En ucuz elektrikli otomobiller belli oldu. Türkiye'de en ucuz elektrikli otomobiller için Ocak iki bin yirmi ikide milyonları konuşurken, şimdi artan çeşitlilikle birlikte fiyat ortalaması hemen hemen geriledi. Son dönemde ortaya çıkan modeller bir milyon lira altı olunca seçenekler de artmaya başladı. Sene başında bir milyon lira altı elektrikli otomobil dediğimizde tek modelden bahsederken bugün fiyatların sert artmasına rağmen beş farklı seçenek var. Dünyada olduğu gibi Türkiye'de de elektrikli araçlara olan ilgi gün geçtikçe artıyor. Artan şarj istasyonu sayısı ve gittikçe uzayan menziller, elektrikli araçları oldukça mantıklı bir seçenek haline getirmeye başladı.
Renault Zoe Türkiye'de
Satılan ilk elektrikli otomobil modellerinden biri Renault Zoe bu alanda başarılı örneklerden biri. Otomobil ile şehir içinde üç yüz elli ila dört yüz kilometrelik menzile ulaşmak hiç de zor değil. W L T P formuna göre, elli iki kilowatt saat batarya kapasitesine sahip olan aracın menzili hemen hemen dört yüz kilometre. Araç ev tipi prizlerle yirmi beş saati bulan sürede şarj olurken bunu lokal soketli istasyonlarla on dört saate kadar düşürmek mümkün. Güç ünitesine göre iki ila yedi saat arasında değişen aralıklar yüzde yüz dolum için yetiyor.
elli K D C
Şarj istasyonlarında ise bir saat beklemek gerekiyor. Modelin başlangıç fiyatı şimdilik sekiz yüz otuz dört bin dokuz yüz lira. Opel elektrikli Opel Corsa Türkiye'de yola çıktı.
C O R S A
Aralık ayı itibarıyla sınırlı sayıda adetle ön satışa sunulan Corsa, sekiz yüz otuz dokuz bin dokuz yüz T L'den başlayan fiyatıyla dikkat çekti. W L T P'ye göre üç yüz elli kilometreye varan menzili ile beş koltuklu Corsa, günlük kullanım gereksinimlerini tam anlamıyla karşılıyor.
elli kilowatt
Saat kapasiteli batarya, yüz kilowattlık D C hızlı şarj istasyonlarında otuz dakikada yüzde seksene kadar şarj edilebiliyor. Corsa, duvar tipi şarj istasyonu, yüksek hızlı şarj veya kablo ile ev tipi priz olmak üzere tüm şarj çözümlerini destekliyor.
Ayrıca sekiz yıl
yüz altmış bin kilometrelik batarya garantisi de standart olarak sunuluyor.
yüz kilowatt
yüz otuz altı H P güç ve iki yüz altmış newton metre anlık maksimum tork üreten motor, yüz kilometre bölü saniye hız sadece sekiz virgül bir saniyede ulaşıyor.
Bu,
Spor otomobil benzeri bir performans anlamına geliyor. Maksimum hızı ise elektronik olarak yüz elli kilometre bölü saniye ile sınırlandırılmış durumda.
C I T R O N E
dört Ekim ortasında en ucuz elektrikli unvanıyla gelen Citroen E C dört, bugün en ucuz elektrikliler arasında sekiz yüz altmış beş bin liralık etiketle üçüncü sırada. elli kilowatt kapasitesindeki batarya, üç yüz elli kilometre V P döngüsü menzile imkan veriyor.
yüz kilowatt
Hızlı şarjı destekleyen bataryası sayesinde, uzun yolculuklar artık daha stressiz hale geliyor. Sadece otuz dakika gibi kısa bir sürede batarya yüzde seksene kadar şarj edilebiliyor. Opel Mokka Opel Mokka elektrikli versiyonuyla satışa sunuldu.
K A L
Türkiye'deki yüzde yüz elektrikli ilk Opel olan Mokka üç yüz yirmi yedi kilometrelik menzile sahip. Aracın başlangıç fiyatı dokuz yüz dokuz bin dokuz yüz T L.
E Y U N D A I K A
N A Elektrik, Güney Koreli üretici Hyundai Kona'nın şu an Türkiye'de sadece yüz kıllık modelini satıyor. Bu yüzden listenin ilk beşinde yer alan model için başlangıç fiyatı sekiz yüz yetmiş bin lira olarak belirlenmiş. Aracın bataryası ondan yüzde seksene yaklaşık kırk sekiz dakikada elli D C doluyor.
A C on bir Kurt.
Tipi prizle dört saat yirmi dakikada maksimum üç yüz beş kilometrelik menzile sahip oluyor.